İşler Güçler dizisiyle tanınan oyuncu Sadi Celil Cengiz, eşinden boşandı. Hilal Yıldırım, ünlü oyuncuya iki ay önce boşanma davası açmıştı. Dava geçtiğimiz cuma günü İstanbul Aile Mahkemesi'nde görüldü. Dava dilekçesinde eşiyle fikren ve ruhen anlaşamadıklarını ifade eden Yıldırım, mahkemeye de ayrıca bir 'anlaşmalı boşanma protokolü' sundu. Mahkeme de çiftin boşanmasına hükmetti. Söz konusu protokole göre, iki çocuğun velayeti, ortak velayet olarak düzenlenecek ve Sadi Celil Cengiz çocuklara aylık toplam iki bin altı yüz lira iştirak nafakası ödeyecek. Boşanma haberi sonrası Sadi Celil Cengiz cephesinden ilk açıklama geldi. Bugün basında çıkan eşimden boşandığım yönündeki haberlerim ile ilgili bir açıklama yapma gereği hissettim. Çocuklarımın annesi Hilal Yıldırım Cengiz ile on iki yıllık evliliğimiz süresince her türlü zorluğu birlikte göğüsleyerek bugünlere geldik. Birbirimize karşı hep dost ve sevecen bir tavır içinde olduk. Ne var ki evliliğimiz ile ilgili yaşadığımız bazı sıkıntılar ve hayatın getirdiği bazı olumsuzluklar karşısında daha fazla birbirimizi yıpratmadan ortak bir karar ile evliliğimizi sonlandırmaya karar verdik. Bu minvalde evliliğimizi beş Kasım iki bin yirmi bir tarihinde anlaşmalı olarak resmi yollarla da sonlandırmış bulunmaktayız. Bundan sonraki süreçte Hilal ile olan ilişkimiz sağlam iki dost ve çocuklarını seven iki ebeveyn olarak devam edecektir. Son olarak bu süreçte bize her türlü desteği veren dostumuz ve avukatımız olan Nilgün İleri Özdemir'e de teşekkürlerimi ve sevgilerimi buradan iletmek istemekteyim. Lütfen videoyu beğenip, kanala abone olmayı unutmayın.